Bordo TV'den merhabalar. Önümüzdeki maça bakalım programıyla karşınızdayız. Trendyol TFF 1. Lig'de 7. hafta maçlarını konuşacağız. Her zaman olduğu gibi Nazım Türknas yanımda. Merhaba.
Merhaba Ayhan'cığım, nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkürler. Senin keyifler nasıl?
Vallahi iyiyim, heyecanlıyım çünkü dünyanın en zor ve en zevkli liginde önden kestirilemeyecek maçların değerlendirmesini yapıyoruz.
Konuşacağız bir de.
İşimiz çok zor. Başlayalım.
Açılış maçı Ümraniye Spor'la Teksüt Bandırmaspor arasında Cuma akşamı saat 20'de başlayacak bu maç. Ve Bandırmaspor için çok böyle iklim şartları açısından zor olmayacak. Çünkü Ümraniye Stadı da çok rüzgarlı.
Aynı frekansta bir stadyum.
Aynı frekansta.
Hatta direkler de aynı. Yani direkleri aynı, rüzgarları aynı. Ya Bandırmaspor kendi evinde gibi hissedebilir kendisini.
Mustafa Gürsel Hoca geldikten sonra iç sahada kaybedilen 3-0'lık bir kime yenilmişlerdi? Çorum'a mı yenilmişlerdi?
Evet, Çorum FK.
Ardından geçen hafta Eyüp'e 2-0 kaybettiler. Bandırmaspor'da geçen hafta Gençler Birliği karşısında çok net bir galibiyet almıştı. 4-1 ile.
Hatta farklı galibiyet, evet.
Nasıl bir maç öngörüyorsun?
Vallahi şöyle söylemek lazım. Şimdi Bandırmaspor zirve takımı, hedef takım. Bu tip maçları, bu tip deplasmanları kayıpsız atlatması gerekiyor ki hani tamam Mustafa Gürsel Hoca Bandırmaspor çok iyi bilir. Çünkü o muazzam yıldaki hoca Mustafa Gürsel'di.
Bandırmaspor tarihinin en başarılı teknik direktörü diyebiliriz hala şu an.
Doğru, doğru, doğru. Az daha hani Süper Lig'in kapısından döndü aslında Bandırmaspor ama tabii geçmiş geçmişte kaldı. Şimdi yeni bir sayfa, yeni bir macera var. Ben Bandırmaspor'un bu maçta galip gelmesini bekliyorum sevgili Ayhan'cığım. Çünkü kanat organizasyonları, defans organizasyonları, hücum aksiyonları ve oyunu okuma noktasında ben Bandırmaspor'un çok daha etkili olduğunu düşünüyorum. Ümraniyespor bu ligin zayıf takımlarından, her ne kadar transfer de yapsa, her ne kadar geçen hafta biraz böyle kıpırdanmaya da çalışsa ben bu maçta Bandırmaspor'un zor da olsa kazanacağını düşünüyorum.
Ben de şunu merak ediyorum. Ümraniyespor Mustafa Hoca geldikten sonra ön alan baskısına özen göstermeye başladı.
Hı hı.
Eyüpspor karşısında bunu kısmen uygulayabildiler.
Evet.
Tabii ki Ersan Hoca da her maça farklı bir formatta hazırlanan, yani rakibe göre hazırlanan bir teknik adam.
Tabii. En büyük özelliği bu.
Nasıl buna önlem alacak? Bunu bilerek sahaya çıkacağından eminim.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl bir ilk 11 tercih edecek? Ve tercih ettiği oyuncuların sahada göstereceği performans nasıl olacak? Bunu hep birlikte göreceğiz ama Ümraniyespor'a, yani Ümraniyespor'un kadrosuna bakıp Bandırmaspor'un kadrosuna baktığımda Bandırmaspor çok daha önde.
Çok bir kere oyun gücü var.
Oyun gücü var ve
Yani diğer taraf çok dağınık. Bu taraf ama ne olduğunu ne bittiğini bilen bir taraf.
her hafta da o oyun gücünü arttıran bir takım görüntüsü, izlenimi veriyor.
Evet, evet. Ne demişti başkan? Sezon başında Onur Göçmez başkan. Ben dedim ki maçtan dedi oyundan keyif almak istiyorum. Bir televizyon izleyicisi ya da bir futbol sever Bandırmaspor maçına gittiği zaman keyif alıyor. Bu önemli bence. Yani oyundan keyif alıyor. Oyun görüyor.
Televizyonda izleyen biri için de, yani tarafsız bir gözle futbolu seven biri izlerken keyif alır diye düşünüyorum.
Oyun gücü görüyor. Tabii. Tabii. Tabii.
Sakat oyunculardan da Josephson dönecek diye biliyorum bu arada.
Dönmesi lazım.
Ayrıca Batuhan'la şeyin durumu ne durum? Yani buradaki arkadaşlara soralım. <clears throat> Batuhan herhalde birkaç hafta daha yok. Mücahit'le.
Burnu kırılmış.
Mücahit'in belki hani maske
Ha, belki evet. Ama zor. Hemen yapılmaz.
Ama Max'ler de geçen maçlarda aratmadı. Bu arada savunmada bir sorun yaşanacağını zannetmiyorum.
Yani zaten savunma kısmı Bandırmaspor'da oturmuş vaziyette. Hücumda bazı sıkıntılar vardı. Onlar şu an çözüldü. Ben dediğim gibi yani Ümraniyespor bir kere çok kolay gol yiyebilen bir takım. Yani defansa gerçekten de zayıf bir takım. Yani Çorum FK gibi.
Bunu maç var, daha ne olsun yani.
<laughs> Yani golü maçta yani EYT gelmedi mi ya? Bana geldi ona gelmedi ya. Nasıl bir şey anlamadım.
Bu arada Isaac Kofi bir hareketlilik kattı orta sahaya. Yani Eyüpspor maçında da onun farkını gördük.
Evet.
Bandırmaspor golü erken bulursa Ümraniyespor geçişi çok hata yapabilen bir takım olabilir diye düşünüyorum.
Ki Çorum FK maçı gibi olur. Evet.
Oyun biraz gidişatı da anlar belirleyecek gibi ama Bandırmaspor maçın net favorisi.
Doğru. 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 Doğru.
Ve haftanın ikinci maçı 30 Eylül Cumartesi saat 13.30'da Tuzla Spor'la Şanlıurfaspor arasında oynanacak. Tuzla Spor, sen daha önceki programda da bahsetmiştin. Bulduğu 3 golün tamamını duran toptan bulmuş. Şanlıurfaspor da hücumda zenginlik konusunda, yani üretme konusunda sıkıntı yaşıyor.
3 maçta 0 çekmiş. Evet.
Şanlıurfaspor için yeniden bir çıkış maçı olabilir mi bu?
Valla bu maçı yorumlamak çok zor. <laughs> Çünkü yani futbol aramaya çalışıyorsunuz. Şimdi
İki takım da son 2-3 maçta bir şey oynamadı yani.
evet yani Şanlıurfaspor 3 maçta 0 çekmiş.
Hani Tuzla 6 maçtır bir şey oynamıyor bu arada.
Tuzlu zaten takım değil, ben onu öyle söylüyorum ama yani beraberlik kokan ama bir parça çünkü Tuzlaspor böyle kaos maçlarını çok sever. O camiye biraz böyle kaoslu olduğu için kaos maçlarını sever. Ben Tuzlaspor'un bu maçta galibiyete yakın taraf görüyorum. Ha, Şanlıurfaspor'un şöyle kötü bir kadrosu yok ama bu hoca değişikliği noktasında eğer geç kalırlar mı kalmazlar mı orası enteresan. Oraya bakmamız lazım ama eski format devam ederlerse Şanlıurfaspor işinin zor olduğunu söyleyebilirim.
Benim de açıkça böyle futbol olarak çok fazla bana bir şey vaat etmiyor bu maç.
Evet.
Ama tabii ki takip edeceğiz yine. Çok ortada bir maç gibi ama %51 verecek olursam Şanlıurfa derim yani. %51'e %49 derim. Yine alt sıraları yakından ilgilendiren bir maç cumartesi saat 16'da Giresunspor'la Altay arasında oynanacak. Giresunspor bir maç kazanacaksa bu maç kazanabilir <laughs> diye düşünüyorum.
Zaten hep diyoruz ya mesela geçen hafta Adanaspor için aynı şeyi demiştik. Yani Adanaspor kazanacaksa Erzurumspor kazanması lazım, kazandı. Şimdi Giresunspor da kazanabileceği maçlardan bir tanesi oynayacak aslında. Altay maçı onlar için dönüm maçıdır. Kazandığı takdirde bence altlarla alakalı aslında Ayhan kapatır.
Sezonun kalan kısmını da şekillendirecek aslında Giresunspor açısından.
Evet, evet. O gençlerin mesela bence dönüm maçıdır. Yani eğer gençler bir karar verecek. Gençler derken Giresunspor'un gençleri. Şöyle bir karar verecek. Ben ileride daha iyi yerlere geleceğim.
Burada oynadığım futbolla daha üst makamlara geleceğim mi diyecek? Yoksa hayır, ben Giresun ve altında daha alt takımları, daha alt liglerde oynayacağım mı diyecek? Bence bu maçın kaderi Giresunsporlu gençlerdi.
Bu arada Altay'a da kaybederlerse kendi sahalarında çok da parlak günler beklemediğini düşünüyorum Giresunspor'u. Çünkü değişir.
Orada işler çok değişir. Yani hoca da, tabii hoca da değişir, oyuncular da değişir.
Hoca açısından da değişir. Mustafa
Şimdi Altay için aynı şey geçerli bu arada sevgili Ayhan.
iki takımı da kritik ve kaostan yani kaos içinde devam ediyorlar.
Kaos içerisinde. Evet. Evet. Siyah beyaz cami de kaos içerisinde. Onlar da sıkıntı içerisinde. Onlar için de dediğimiz gibi kazanabileceğim maçlardan bir tanesi. Çünkü Giresunspor'da dişlerine göre. Kendi konumlarına zaten ikisinin de tahtaları kapalı. İkisi de gençlerle oynuyor. O yüzden yani Altay'da eğer Marco Paixão gibi bir oyuncu eğer kıstırırsa affetmez.
Cumartesinin kapanış maçı Gençler Birliği ile Manisa Futbol Kulübü arasında iki takımın son haftalara baktığında bir düşüş sergilediğini görüyoruz. Gol atmakta zorlanıyorlar.
Evet.
Hücum konusunda eksikleri var. Ve o 7'nin içerisinde yer almak isteyen takımlar Manisa Futbol Kulübü ve Gençler Birliği.
Evet.
Gençler Birliği'nde cezalılar da var. İki stoper cezalı olacak bu maçta Manisa karşı.
Onlar benden de cezalı.
Belki de hayrına olur Gençler Birliği'nin çünkü.
<laughs> Falan.
<laughs>
<laughs> Evet doğru söyledin. Evet doğru doğru.
Ben burada aslında şeyi merak ediyorum. Osman Zeki Korkmaz Hoca nasıl bir reaksiyon gösterecek?
Evet.
Yani gol sıkıntısı yaşıyor takım.
Evet.
Ön alanda bir uyumsuzluk söz konusu. Gençler Birliği karşısında yeniden bir galibiyetle dönebilecek mi? Bunu merak ediyorum. Yani Gençler Birliği açısından aslında çok fazla bir beklentim yok.
Hı hı.
Yani oynanabilecekleri en iyi oyunu zaten şu ana kadar sergilediler.
Evet. Evet. Tabii tabii.
Manisa Futbol Kulübü yeniden ben bu yarışın içindeyim mesajını güçlü bir şekilde verecek mi? Bu maç benim nezdimde o açıdan bakıyorum yani.
Şimdi Manisa Futbol Kulübü'nün Ayhan kazanabileceğim maçlardan bir tanesi. Neden dersin? Çünkü Manisa Futbol Kulübü aslında biraz Göztepe gibi. Yani deplasmanlara daha başarılı. Çünkü oyun formatı deplasman maçlarına daha uygun gözüküyor. Çünkü kendi evinden ziyade. Şimdi Gençler Birliği de eğer ben bu maçı kazanmak istiyorum gibi oynarsa Manisa Futbol Kulübü'nün ekmeğini yağ sürer. Ama Gençler Birliği'nin haddini bilip işte 3-4-3 değil de 5-3-2 gibi ya da mesela 4-4-2 gibi bir formatla çıkarsa daha farklı olur Gençler Birliği açısından. En azından bir puan cebine koyar. Oradaki tamamıyla format Gençler Birliği'nin bence oyun tarzına göre şekillenecektir. Manisa Futbol Kulübü'nün de bu formata uygun olarak maçı kazanma ihtimalini görüyorum. Çünkü şu ana kadar göstermiş olduğu performanslar deplasman maçlarına daha uygun.
Evet.
Daha rahat performanslar. İçeride zorlanıyor Manisa Futbol Kulübü. O yüzden ben bu maça biraz daha Manisa Futbol Kulübü'nün yakın olduğunu düşünüyorum. Özellikle hızlı oyuncularla beraber fark yaratabileceğini düşünüyorum. Oğuz gibi, Sandro Lima gibi. Bu arada eski takımları var biliyorsun. Sandro Lima da Gençler Birliği aslında çok kendini duyurmuştu.
Gençler Birliği'nde.
Orada enteresan bir nokta var. Ben bu maça Manisa Futbol Kulübü'nün daha yakın olduğunu düşünüyorum.
%60'a %40 Manisa'dan yana diyebilirim ben de.
Doğru.
Pazar gününün ilk maçı saat 13.30'da Bodrumspor'la Çorum Futbol Kulübü arasında. 13.30'da Bodrum sıcak olur ya Eylül ayı. Daha Eylül ayının son, hatta pardon Ekim ayının ilk günü.
Evet.
Ne diyorsun?
Fark etmez. Yani zaten Bodrum her daim sıcak da.
Sıcak.
Şimdi bu ligde gariban, garip gruba iki tane üç tane takım var. Yani ışıksız, evden ışık girmeyen, staddan ışık girmeyen 2-3 tane takımdan bir tanesi Bodrumspor. Ama bu haftanın bence en zevkli, en lezzetli maçı olacaktır. Neden? Çorum Futbol Kulübü deplasmanlarda gol şov yapan, deplasmanı kaybetmeyen ve 3'te 3 yapan bir ekip. Bodrumspor içeride dışarıda İsmet Taşdemir öğrencileri iyi oynamaya çalışan bir ekip. Ben bu maçtan bol gol bekliyorum.
Ben de öyle bir maç bekliyorum diyecektim.
Değil mi?
Aynı hissiyatı bana veriyor.
Ben bu maçı otur evde izlerim. Evet.
Pazar günü öğlen 13.30'da kahvaltı sonrası böyle kahveni yap, Türk kahveni otur.
Çok güzel. Kahvaltı sonrası.
Umarım takımlar da bizi böyle yanıltmaz yani. Güzel.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Biraz futbol istiyoruz ya Ayhan. Ya biraz futbol maçı izlemek istiyoruz ya. Ya takımlar, kulüpler, başkanlar, hocalar.
Kapan kapan nereye kadar yani?
Kapan kapan nereye kadar? Tamam kendini düşünüyorsun ama yapmayın ya. Biz de para veriyoruz, biz de para ödüyoruz, biz de bir şey yapmaya çalışıyoruz. Yani bize de şu futbol zevkinden, futbol lezzetinden biraz pay verin ya. Verin.
Çorum Futbol Kulübü deplasmanda hani 3'te 3 yapan bir takım.
Evet.
Ama kaybedebilecekleri bir maç. Deplasmanda belki ilk mağlubiyeti tadabilirler. Çünkü
Ben kaybetmez diyor. Hatta 0-2 derler ya. Şey gibi oldu.
iddiacılar mı?
İddia. <laughs> Ben Çorum FK'nın kaybedeceğini düşünmüyorum.
İki takımın ileri uçtaki oyuncuları bu maçın kaderini belirleyecek. Çünkü iki takım da hücum yapacağı kanaatindeyim.
Evet. Evet.
Dediğin gibi zevkli bir maç bekliyorum açıkça.
Çok.
Aynı saatte Erzurum Futbol Kulübü Boluspor maçı var. Bu maçın reytingi çok düşük olur. Çünkü
<laughs> Hayır, hayır olmaz. <laughs> Şimdi bir dakika. Erzurumlar var ama hayır şöyle futbol bakımından reyting düşün.
futbol bakımından diyorum.
Ben sana söyleyeyim mi? Çok iddialı bir şey söyleyeceğim.
Söyle bak.
Hazır mısın? Vallahi bu maç sabaha kadar mavi beyaz yazar.
Erzurum alır mı?
Evet. Bu maç sabaha kadar mavi beyaz yazar. Dadaşlar buradan galip gelir.
Yani Yalçın Hoca da mesela bu maça Yalçın Hoca'nın da ben böyle hani kaybetmeyeyim modunda çıkacağını düşünmüyorum.
Benim şahsi fikrim. Hedef maçı çünkü. Erzurumspor bence hedef maçı.
Yani Boluspor da kazanmak için çıkacaktır diye düşünüyorum.
Ya Boluspor'un dışına göre Erzurum Futbol Kulübü ama ben Erzurum Futbol Kulübü'nün Altay'a karşı biliyorsun gol şov yapmışlardı. En son içerideki maçlarında.
Öyle bir maç mı bekliyorsun?
Yani gol şov beklemiyorum ama yani biliyorum gol şov olursa tabii şaşırmam ama ben şuna bakarım. Erzurum Futbol Kulübü bu maçta bence kazanabileceği bir futbol, kazanabileceği bir oyun sergileyeceğini düşünüyorum.
Bu arada Adana Spor maçında da galibiyete daha yakın olan Erzurum'du.
İşte ondan dolayı biraz bu esintiyi verdi bana.
Yani hatta maçın başında bir gol buldular. Çok az bir farkla offside yakalanmışlardı.
Çok evet, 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 evet.
Belki orada öne geçselerdi.
Evet.
Bu arada Erzurum öne geçtikten sonra da iyi oynuyor. Çünkü arkadan da boş bulup işte Raşavel gibi hızlı oyuncuları da var.
Evet. Daha rahat diyorlar. Tabii daha rahat diyorlar. Hatta
O formata uygun bir oyun yapıları var.
Raşavel atıyorsun Altay'da, Altay oynadıkları maçta bir gol, bir, yani bir sen bir ben bir bebek gibi.
Maçının yıldızıydı.
Bir gol, bir penaltı, bir asist her şey yapmıştı. Benzer performanslar görebiliriz. Bu arada Eren Aydın da Formda etkili. Ben dediğim gibi bu maçta favorim Erzurumspor Futbol Kulübü.
Erzurum'un o iki Mustafa'sı var ya. <laughs> Duran toplar da bu maç için önemli. Onu
Aslında biliyorsun golü Mustafa Akbaş atmıştı.
Akbaşat.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir stoperde öyle vuruş bekler misin?
Yani evet.
Müthiş yani. Yani vuruş şekli muazzam. Bir forvet gibi vurdu topa.
Duran toplar da iki takım için belirleyici olacak bu maçta bana göre. Çünkü
Mustafa Yumlu, Mustafa Akbaş, kalede Göktürk, efendim söyleyeyim Göktuğ, Eren, bunlar zaten şey, Raşavel.
Eren de duran toplarda iyi yer alıyor.
Bunlar şey kadro. Erzurumspor Futbol Kulübü'nün şey kadrosu, temel kadrosu.
Pazar günü saat 16'da Kocaeli'de Kocaeli Spor Keçiörengücü maçı var. Bak bu maç da böyle zor maç.
Zor maç.
Mücadele gücü yüksek. Yine iki takımın hocasının da böyle taktik kısmına özen gösteren hocalar.
Evet.
Ben açıkça böyle bu maçta oturup bir futbol sever olarak tarafsız gözle izlemekten keyif alacağımı düşünüyorum ama futbol olarak ne vaat ediyor sana mesela iki takımı düşündüğün?
Şimdi enteresan bir şey. İmkanı bulursa hem Kocaeli hem Sakarya maçı var bu hafta. Bak çok enteresan.
Sakarya Eyüp maçı 19'da mı?
19'da bak şimdi.
Allah'tan aynı saate gelmemiş bu arada.
Zaten yan yanalar ikisi de. Şimdi Kocaeli'den çıkıp Sakarya maçı var. İki maçta mesela izlenebilecek bir maç sevgili Ayhan.
Geçebilirsin bir saat orada.
Evet. Çünkü 16-19 arası ikisi de zevkli maç bu arada.
Bu arada Kocaeli taraftarının ciddi bir isyanı var. Bize de mailler atmışlar, mesajlar atmışlar.
Evet.
Stat şehir dışına yapılması çok olumsuz etkiledi bizi diyorlar.
Hatta evet gördüm ben de. Evet doğru.
Artık o stadın yerini değiştiremeyiz. Yani yeni yapıldı.
Yeni yapıldı zaten. Ha, stadyumun içerisi falan muazzam.
Ben de gittim. Hatta Bandırmaspor'un İstanbulspor'a kaybettiği final orada oynanmıştı. O akşam oradaydım.
Evet.
O statta iki kez maç izledim.
Evet.
Bir Kocaeli Spor maçına da gitmiştim.
Evet.
Stadın yeri problemli. Yani
Bizi başkan burada gezdirmişti. Stadın içerisinde. Şöyle bir durum var. Akustiği bence Türkiye'de en iyi stat. Şöyle ki sesleniyorsun mesela bir ses, ufak bir sesle beraber müthiş bir orada bir şey var. Uğultu var. Yani ufak tek başına bir ses daha çıkarsan. O yüzden enteresan.
bu hafta ben bu arada taraftar sayısının da biraz artacağını düşünüyorum. Şimdi artık Ekim ayı geldi.
Evet.
Şehirler tekrar doldu. Kocaeli Spor da son 4 maçı kazandı. Tekrar o yarışa dahil oldu.
Şimdi Hodri Meydan, iş Hodri Meydan'da. Dolduracaksın abi.
Bu maç da biraz aslında şey olacak Kocaeli Spor için. Yani ben varım bu işin içerisinde mesajının verileceği bir maç gibi Keçiörengücü karşısında.
Zor maç olacak ben sana söyleyeyim. Evet.
Arıyı bir işte Dembele, Bardi üçlüsünün biraz Kocaeli Spor savunmasına zorluk çıkaracağını düşünüyorum açıkçası. Kocaeli Spor son 4 maçı kazanırken rakipleri pek zorluk çıkartamadı. Keçiören Gücü'nde o potansiyel var. Kocaeli Spor kazanırsa da çok kolay bir galibiyet alamayacağı kanaatindeyim bu maç için.
Kocaelispor'un yumuşak karnı stoper tandemi.
İşte orayı biraz zorladığında hata yapıyorlar.
Evet. Şimdi Burak Öksüz biraz dağınık bir oyuncu. Biraz da Cannavaro tarzında yani bir stopere göre bence mesela çok kısa boylu.
Kısa boylu.
Yani biraz da hani
Cannavaro tarzında şimdi Cannavaro dünyada stoper olarak dünya yılın futbolcusu seçilen tek isim.
hayır şöyle hayır tamam ama işte Cannavaro tarzı derken şöyle kısa yani kısa ama Hızlı atik ama biraz dağınık.
Hani fiziken
Mesela Burak Öksüz biraz dağınık bir oyuncu. Mesela Emir Ortakay öyle değil. Ya da mesela Yusuf Kocakay öyle değil. Tam buna oturmuş vaziyette. Şimdi orası bence enteresan. Ha, bekleri Boğazı, Kocaelispor'un hiç değinmedik. Oğuz'la Atilla yani hem Süper Lig görmüşler hem Alt Lig'i görmüşler. Bence orası çok oturmuş vaziyette.
2008'de Galatasaray'ın bir kadrosu vardı. Ön tarafta Harry Kewell, Milan Baroş, Lincoln'ler oynuyordu.
Arka taraf.
Arkada Barış Özbek'te Mustafa Sarp oynuyordu. Yani şimdi Kocaeli'nin kadro yapısında da bir problem var.
Evet.
Ön taraf çok kaliteli.
Şimdi hepsini en iyi yapamıyorsun.
En iyi yapamıyorsun.
Mutlaka bir tane şey çıkıyor.
Dolayısıyla Kocaelispor'u biraz hücum yapan bir takıma karşı iyi hücum yapan mesela Kocaelispor Bandırma'ya karşı zorlanabilir. İyi hücum yapan takımlardan bahsediyorum.
Evet.
Keza işte Eyüpspor karşısında kaybettiler. Ama ortada böyle korakor bir mücadele bekliyorum.
Ben maçın sözünü söylemek istiyorum. Douglas Tankes olan kazanır.
O kadar iddialısın.
Bak tekrar ediyorum. <laughs>
Dembele duymasın mı?
Ya duysun hiç fark etmez ama ben tekrar ediyorum. Douglas Tankes'i olan kazanır. Dün daha doğrusu geçtiğimiz maçta Kocaelispor ana sayfasında böyle bir şey paylaşmış. We have Tanke demiş. Evet, Tanke'nin de bu arada lakabı Tank'tı. Tank gibi topları çünkü vuruyor. Ben gene Douglas Tanke'nin şapkadan tavşan çıkartacağını düşünüyorum. Kocaelispor taraftarını sevindireceğini düşünüyorum.
Son iki maça geldik. Pazar günü kapanış maçı saat 19'da yine 1 Ekim Pazar günü Sakaryaspor'la Eyüpspor arasında Arda Turan mı Tuncay Şanlı mı diyorum.
Bu maçta fazla cümle gerek yok. <laughs> Şundan gerek yok. Ya maçın maalesef bak ben Sakaryaspor ben çok seven bir insanım.
Çok ağır favorisi.
Hatta arkadaşlarım, dostlarım var ama ya hatta bir şey söyleyeyim mi?
Futbol şehridir bu arada Sakarya.
Geçen haftanın da
Keşke Süper Lig'de olsalar yani.
geçen sezonda biliyorsun bir dönüm maçı vardı. Son saniyedeki o gol. Yani playoff zamanında Sakaryaspor Eyüpspor maçı son saniyedeki golle belli olmuş biliyorsun. Uzaklardan Alparslan Öztürk'ün belki de hayatı boyunca atamayacağı bir golle elenmiş.
Yok, başka öyle gol yok zaten.
Olamamıştı. Böyle antrenmanda bile yok.
Antrenmanda bile yoktur yani.
Ama Eyüpspor bu maçta daha rahat bir performans ortaya koyacaktır. Maçın ağır değil, mutlak favorisi. Yani maalesef Tuncay Hoca yani 2'de 0'la başladı. 3'te 0 olacak gibi ben düşünüyorum.
Ve şey de var yani iki maçı da izledim. Bodrumspor ve Ahlatcı Çorum maçını. Yalnız Çorum karşısında ikinci yarı oynanan futbol bana biraz şey diyor.
Evet. Yani bir şey yapmaya çalışıyor ama.
Bir şey yapmaya çalışıyor, en azından o izlenim veriyor.
Evet. Evet.
Yine de taraftar önünde olacak. Taraftar tabii nasıl bir reaksiyon verecek? Bu arada bir tepki var çünkü sosyal medyada bakıyorum.
Evet. Evet.
Yönetime de bir tepki var.
Bu arada tepkiler Tuncay Hoca'dan ziyade yönetime.
Yönetime tepkiler var.
Evet.
Bu maçta işler kötü giderse Maç içerisinde biraz sıkıntılı bir süreç bekliyor olabilir Bandırma Sakaryaspor yönetimini.
Sıkıntı olur. Ya şimdi mesela Şanlıurfaspor maçında böyle olmuştu. Zafer Turay istifa demişlerdi. Ne bileyim mesela biz bunları görüyoruz bazı maçlarda, bazı atmosferlerde. Şimdi maalesef yani o safhaya gelindi. Şimdi Sakaryaspor bu sezona mutlak şampiyonu, mutlak
Ama sezona çok iddialı giriş yaptılar. Şimdi taraftar da o konuda haklı gibi biraz.
çıkmışlardı. Evet. Evet. Evet.
Yani beklenti yukarı çekip
Oyuncular da güzel. Sevgili Ayhan. Şimdi tek tek bakarsan aslında çok kaliteli isimler var. Bak Del Valle daha önce bu ligde şampiyonluk yaşamış bir adam. Raşad Muhammed Erzurum'da öyle. Efendime söyleyeyim Burak Süleyman çok iyi bir oyuncu. Şimdi
Kasango, Kabongo, Kasango.
Kabongo Kasongo bak burada uyarıyorum. Tuncay Hocam mutlaka dinliyorsa bizi duysun beni. Yani Dino'yla Kabongo Kasongo'yu aynı anda oynatma hocam bak. Oynatma. Daha önce Taner Hocam benzer durum oldu. Sen de aynı skill'de gitme. Oynatma.
Ben de yani naçizane Tuncay Şanlı'nın futbol bilgisi benden çok çok daha ileridedir.
Ya bizden çok daha fazla.
Yani ondan yana hiç kuşkum yok ama hocanın farklı bir şeyler denemesi lazım. Zaten Taner Hoca'nın yaptıklarını yapmaması için getirildi oraya. Yani yeni bir şey denemesi için getirildi.
Evet, evet, evet.
Hocanın belki de Sakaryaspor çok ekstra bir oyunla galip gelip bir çıkış havası da yakalayabilir sonuçta.
Evet. Yapması lazım.
Yani Sakaryaspor'un için de çok kritik bir maç. Yani geleceği netleştirecek bir maç olarak ön plana çıkıyor. Kapanış maçı 2 Ekim Pazartesi akşamı nerede?
Fazla benim ailemde.
Sizin mahallede.
<laughs> Gürsel Aksel.
Gürsel Aksel, Göztepe ile Adanaspor arasında.
Türkiye'nin bir şey sana söyleyeyim mi sevgili Ayhan'cığım? Hakikaten açık net söyleyeyim. Türkiye'nin en farklı, en modern, en değişik stadyumudur Gürsel Aksel Stadyumu.
Bu arada bu hafta yani Trendyol TFF 1. Lig'in 7. haftasındayız değil mi? 7. haftadaki böyle en yüksek galibiyet yüzdesini ben Göztepe'ye veriyorum bu maç. %80'e %20 Göztepe.
Eyvah, eyvah. Öyle zamanda Göztepe kazanamaz. <laughs> Bak, ben eğer Göztepe'yi biraz tanıyorsam, <laughs> biraz biliyorsam böyle beklentinin tavan yaptığı, beklentinin böyle tamam ya biz bu maçtan var ya öyle böyle yapacağız denilen maçlarda hep tam tersi olur. Ama tabii mutlak favori baktığın zaman Adanaspor karşısında. Valla galibiyet bekliyoruz.
Göztepe'nin taraftarıyla barışma maçı olacak bu maç. O kadar net konuşuyorum.
Şöyle, şimdi Çorum FK'nın şey vardı ya hani büyüyü bozuk falan diyordu. Kendi evinde yemişti Çorum FK. Aynı videonun sarı kırmızı versiyonu da pazartesi akşamı görebiliriz.
Yani Adanaspor'un bu oyun düzeniyle çok fazla zorluk çıkaramayacağı kanaatindeyim.
Evet.
Tabii ki yanılma payımız her zaman var ama en azından şu ana kadar takımların tüm maçlarını izleyerek eldeki veriler bana bunu söyletiyor.
Evet. Maalesef. Maalesef.
Var mı eklemek istediğim bir şey?
Valla bazı maçlar çok keyifli. Mesela dediğim gibi yani Kocaeli Sakarya hattı çok merak ediyorum. O Kocaeli Sakarya hattındaki iki maçı merak ediyorum. Bazı maçları
Hatta biraz aşağı inelim. Yani ben Göztepe'nin oyununu da merak ediyorum. Bu hafta bir gelişim olacak mı?
evet. Bazı maçları hiç merak etmiyorum. Bazı maçları hiç merak etmiyorum. Yani olmasa bile olur benim açımdan. Bakalım hep beraber göreceğiz haftaya.
Çok teşekkürler, ağzına sağlık.
Evet, Bordo TV'de önümüzdeki maça bakalım programında 7. hafta oynanacak karşılaşmaları değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada Bordo TV'ye abone olmayı unutmayın diyelim. Hoşçakalın.